Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda üç çarpı üç küp nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar önce küpümüzü bir bozalım. Bozmanın bir algoritması falan yoktur. Arkadaşlar küpü bozduk. Ee, şimdi arkadaşlar küpten öncelikle bir renk seçmeniz gerekiyor. Mesela ben beyazı seçtim. Beyaz da e, genelde bütün küpçülerin seçtiği bir renktir. Bence siz de onu seçebilirsiniz. Şimdi beyazda bir artı oluşturmamız gerekiyor. Artı. Ee, ve tabii artı yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Atıyorum bu parçayı böyle yukarı çıkardım ya. Artının bir kenarı oluşmuş oldu. Ve e, bu e, beyazın kenarın, bu artının bir kenarındaki renk beyaz. Onun kenarında da bir renk olması gerekiyor. O da yeşil. Yeşilin altında da yeşil renk var. O zaman bu yerine oturmuş demektir. Ama eğer böyle otursaydı yeşilin altına turuncu olmazdı. O yüzden bunları buna uygun şekilde yapmamız gerekiyor. Mesela e, beyazın iki kısmı oluştu. Turuncu turuncu ve yeşil yeşil. Bunlar oluşan e, kısımlar. Diğerlerine de öyle yapalım. Mesela yeşil yeşil, turuncu turuncu ve kırmızı kırmızı. Son bir parça kaldı. O da şurada. Ama bunu böyle yukarı çıkardığımız zaman bu turuncu tarafın yerine oturuyor diye düşünmeyin. Onu bir kere bu öyle alın. Sonra bunu yukarı çıkartın. Sonra bunu tekrar yerine oturun. Ondan sonra küpün ilk kısmı bitmiş oluyor. Yani artı kısmı bitmiş oluyor. Ondan sonra e, şu kısımları yapmamız gerekiyor. Tabii bunu F T L'le de yapabilirsiniz. F T L'le e, anlatımı da yaparım hemen. Hatta önce F T L anlatımını yapayım ben size. E, şimdi F T L yapmak için yaparken şu sadece şu köşeyi değil, aynı zamanda bu köşenin bu, bu kısmını da yapmamız gerekiyor veya bu kısmını da. Mesela burada bir F T L var ama bu sarı kısmın. O yüzden bu bizim şu an işimize yaramaz. O yüzden bakıyorum. Mesela bunu buraya getirirsem bir tane F T L oluşmuş olur. O yüzden bunu kenara çıkartıyorum. Ve bunu kenara alıp bunu yerine oturtuyorum ve direkt şu kısım bitmiş oluyor. Sonra aynalarını bu kısmı yapmamız gerekiyor. Köşe kısmı burada. Diğer kısım da burada yan yana. Bunu döndürmemiz gerekiyor. Parmakla çevirmeyeceğiz. Şöyle veya şöyle. Direkt şunu yapmamız gerekiyor. Şunu.
Siz olana kadar devam edin. Ben de olduğu için ben direkt e, bunu yerine oturttum. Şöyle hiçbir kısım bozulmadı. Diğer kısma bakalım. Şu kısım. Bakın turuncu turuncu olmuş ama mavi mavi olmamış. Bunu düzeltmek için e, bu parçayı bu tarafa alın veya daha basit yolunu göstereyim. <clears throat> Bu beyaz ya. Beyazı köşeye oturtun. Ondan sonra bu parçayı sağ tarafa alın. Ondan sonra e, bu tarafı kaldırıp bu hareketi yapın. Ondan sonra bu hareketi tekrar yapın ona kadar. Ben de son bir kez kaldı ve F D L'imiz oluştu. Şimdi yeni oturttum ve son bir kısım kaldı. O da olunca şu kısmın tamamen bitmiş olacak. Ee, arkadaşlar bakın köşe parçası burada. Diğer o F D L ile tamamlanacak kısımsa burada. Bunu böyle çevirip böyle yaptığımız zaman olmaz. Ama bizim için yine daha iyi olur. Çünkü parçalar yan yana gelmiş olur. Ve bu sefer tekrar şunu uygulayabiliriz. Ve F D L'imiz oluşur. Sonra yerine oturturuz. Ve beyaz tamamlanır. Ve bu kısımda tamamlanır. Arkadaşlar şimdi sarı kısma geçtik. Ee, hatır, hatırlıyorsunuzdur beyaz kısımda e, bir artı yapmıştık. Aynısını sarıda da yapacağız. Ee, sarıda gelebilecek dört tane farklı şey var. Yani dört tane farklı e, dört tane farklı şekil var. Bir tanesi böyle bir üçgen, yani üçgen değil de böyle bir artının yarısı. Bu parçalar önemli değil. Bu parça isterse böyle olsun. Bizim için hiçbir önemi yok nasıl olduğunun. İstersek bütün hepsi böyle olsun. Ee, yani bu parçanın, bu köşelerin bizim için hiçbir değeri yok şu anda. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu çizgi. Bir tanesi böyle artı. Bir tanesi de böyle nokta. Şimdi ben noktadan gideyim. Nokta gelirse şuradan ikiliden almanız gerekiyor. Yan, böyle yandan alın. Ondan sonra sağ tarafa yukarı. Sonra üstü sola. Sonra sağ taraf aşağı. Sonra üstü yerine. Sonra tekrar ikiliden diğer tarafa doğru. Ondan sonra çizgi oluşacak. Ondan sonra ondan sonra biz ikiliden almıştık. Ama bu sefer tekliden almamız gerekiyor.
Yapıyorsunuz ve artı oluşuyor. E, ondan sonra diğer metot, diğer e, yollara da gideyim. Zaten e, çizgi göstereceğim ama tekrar göstereyim eğer çizgi gelirse. Tekrar tekliden alacaksınız. Ve arkadaşlar artımız tekrar oluşmuş oluyor. Bu parçalara yine bakmayın. Ondan sonra diğer yollara tekrar bir gideyim. Heh. Ee, bu demiştim. Ee, bir artının yarısı. Bunu yapmak için de tekrar bu parçayı böyle alacaksınız. Ee, size e, bir kenarı bir kenarı size bir kenarı sağ, sağ elinize doğru bakması gerekiyor. Ondan sonra ikiliden almanız gerekiyor. Ve artı oluşuyor. Arkadaşlar bütün yolların çözümünü gösterdim. Ee, şimdi devam edelim. Bu artı oluşturduk, artı oluştuktan sonra. Şimdi arkadaşlar artı oluştuktan sonra şöyle bir bakıyorum sarılar nerede var diye. Sarılar şöyle iki tane e, aynı tarafa bakan var. Bir tane sağ tarafta olan var. Bir tane sol tarafta tek başına olan var. Şimdi arkadaşlar bizim işimize bu sağ tarafta yarar, bu sol tarafta yarar ama bizim işimize bu taraf yaramaz. Ben e, sağlık olduğum için ben sağ taraftan gitmeyi hep e, deniyorum. Yani sağ taraftan gitmek benim için daha iyi oluyor. E, arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. E, tabii sağ tarafta olursa, sol tarafta olursa da onu da gösteririm. Şunu yapmanız gerekiyor. E, sağ taraf yukarı, üst taraf e, bu tarafa, sol taraf yukarı, üst taraf e, sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sol taraf aşağı ve şöyle e, sadece bir tane kısmı olmuş olacak. Bu da bizim için iyi. Çünkü bir tane daha tekrar e, sonra bakıyoruz. Sarı sağda mı solda mı? Sarı sağda. O zaman tekrar aynısını uyguluyoruz. Ve sarı taraf olmuş oluyor. E, arkadaşlar bir de şey vardı. E, bir dakika. Heh. Şimdi bir de solda olan taraf var. Ee, soldan olursa da şunu yapmanız gerekiyor.
Tabi bu hemen oldu. Hemen olmayanı da olabilir. Mesela yaptığınız zaman direkt böyle bir şey gelmiştir. Tekrar bunu yapmanız gerekir. Veya veya şöyle direkt gelmiştir. Bunu yapınca hemen olmayabilir. Aynı böyle. Sonra tekrar aynısını yapmanız gerekir. Arkadaşlar böyle e, böylece sarı tarafı da tamamlıyoruz ve bu tarafta bozulmamış oluyor. Beyaz da bozulmuyor. Sonra sarı da bozuluyor, sarı da oluyor. Sonra turuncu da oluyor ama turuncu bazen de olmuyor. Tabii o da bizim işimize şu anda yaramıyor tabii ki. Sonra eğer böyle bir e, eğer çöpünüzde böyle bir şekil olursa, yani böyle çevirdiğiniz zaman yani hiçbir şey etki olmuyor. Ondan sonra turuncuyu birleştirip şunu yapmanız gerekiyor. Çünkü şu tarafla şu tarafın parçalarının yerinin değişmesi gerekiyor. Bakın sarı, e, mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Onun parçası burası. Bunun parçası da burası. Bu ikisinin yerinin değişmesi gerekiyor. O yüzden yapmak için de şunu kullanacağız. Bu e, değişik iki parçayı şöyle arka tarafta alın. Sonra şunu yapın. Yapıyorsunuz ve arkadaki parçalar değişmiş oluyor. Şuradan bütün kolonları da görebilirsiniz olduğunu. Ondan sonra şöyle mavimiz de olmuş. Sadece şu kısımların yerinin değişmesi gerekiyor. Turuncu, kırmızı, yeşil. Turuncu sağa yeşil, kırmızı sola, e, yeşil de e, orta tarafa. Bunun için iki tane algoritma var. Ben önce bir tanesini göstereyim. Ve küp bitmiş oluyor. Bir tane de şöyle bir algoritma var. Tekrar aynısı. Ve küp yine bitmiş oluyor. Ee, ondan sonra bir de sol için bir algoritma var. Bu sefer sola yerleşecek. Bakın yeşil sola yerleşecek, mavi sağa, turuncu tekrar sola. Onun için de şunu yapmanız gerekiyor.
Ve arkadaşlar işte böyle küp bitmiş oluyor. Veya onun için bir tane daha yöntem var. Onu da göstereyim. Yine aynısı sola, sola, bu da sağ tarafa. Ve küp yine bitmiş oluyor. Arkadaşlar yapamadığınız yer falan varsa e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, ondan sonra başka küplerin de videolarını gelmek istiyorsanız hangi küpler, e, onları da yorum kısmına yazın. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın.